Arkadaşlar, <coughs> Beyza'cığım doğum günü kutlu olsun. Nasıl bir doğum günüydü?
Gayet güzel, çok mutlu oldum.
Keyifli miydi?
Evet, çünkü onun istediği şeyler vardı.
Evet.
Kaos, olay, hediye gibi geldi ona.
<laughs> Yine bir kavgayla taçlandı. Memnun musun?
Ya mükemmeldi ya, bu kadar iyi olamazdı. Hatta içeride burayı dahil ederek demedim. Bundan kaostan önce söylemiştim ama herhalde dedim bu yaşıma kadar yaşadığım en güzel yeni yaşım dedim yani.
Oh.
Hala da öyle devam ediyor benim için. Hiç problem.
Peki Bat'la durum nedir? Son durumunuz?
Özür dilerim. 2 saniye kapının önüne çıkabilir miyim?
Bat'la mı?
Tabii.
Yani Öykü Hanım şu an arkadaş olarak birbirimizi tanımaya devam ediyoruz. Ondan sonracığıma.
O sınırda geziyorum ben hala diyorsun. Memnunum.
Yani şu an ben ona bir ümit vermiyorum. O da beni mutlu ediyor ve gönlümü almak için bir şeyler yapıyor. Gerçekten de ben de etkileniyorum bunlardan gayet.
Senin için tartışıyor falan, bunlar hoşuna gidiyor mu?
Ya ben o tartışma kısımlarını pek sevmiyorum. Ben kendimi gerektiği yerde savunabileceğimi düşünüyorum her şekilde.
Mutlaka canım, ona ne şüphe.
Yani hani birinin yanlış anlama lütfen. Hani benim adıma bir şey söylemesine gerek yok yani. Ben kendi konumda da kendi sıkıntımda da her türlü baş ederim.
Senin için birisi mi?
Hayır, Yanlış anlama dedim en başında da.
Öyle mi görüyorsun?
Yani birisi değil tabii ki de ben çok değer veriyorum, çok beğeniyorum. Bunlar zaten okey, sürekli her kelimemin başında bunu hatırlatmak zorunda değilim bence o zaman.
Ama duygu olarak bak fazlasıyla yüksek bir çocuk var karşında, sana karşı.
Kelimelere takılmamalısın. Tamam, ben de ondan hoşlanıyorum ve beğeniyorum. Ama ben onun kadar yüksek olmadığım için haksız ya da suçlu olamam yani. Kusura bakma.
Yani giderken de sen yüksektin bu arada.
Yok, Yer değiştirdiniz.
Bir dakika.
Yer
Roller değişti Öykü Hanım.
Bazen ilişkilerde arkadaşlar kusura bakmayın, karşı tarafın ya da sizin yaptığınız hareketlere göre roller değişebiliyor. Bunlar yaşanabiliyor. Bazen o yüksek oluyor, bazen ben yüksek oluyorum. İlişki dediğimiz şey de bence zaten tam olarak bu. İkimiz de aynı düzeyde ya da ikimiz de aynı eşit şekilde gitseydik bunun adı bir ilişki değil, bunun adı bir ticaret olurdu. O yüzden ben şu anki yaşadığımız durumdan gayet mutluyum. Yeri gelir ben yükselirim, o alçalır, onu yükseltmek için mücadele ederim. Anladınız mı? O yüzden lütfen...
Ticarete nereden geldi? Ben orada kaldım. Çok tuhaf ve manasız bir şey söyledim.
Yanlış kaçtı oraya, tamam.
Yani umarım yanlış anlaşılmaz bu saçma sapan bir yere gitmez.
Bunun adı kusursuz plan bence. O söyle Adı şu olurdu bu.
Ne?
Senin adın kusursuz plan bundan sonra.
Yani saçma bir yere gidebilir.
Sen bu eve geri dönebilmek için her şeyi yaptın.
Bence anlatma bile. Öyle kalsa olmamış gibi davranalım.
Çünkü Bat'ın söylemiş olduğu şey gerçekleşebilir.
Yine bir pregala, yine bir tuhaf bir şey. Yani, bunu hiç konuşmayalım
Yani
Hayır, Berke zaten ticaret yaptı ki zaten buraya gelmek için Batı kullandı.
üzerinde.
Bu bir ticarettir zaten.
Ben Batı kullanmadım arkadaşlar.
Tamam, neyse.
Bence Bat neyin ne olduğunu daha iyi biliyor.
Mutlaka Art niyetin yoktur ama yani kelimeyle ilgili sıkıntılı bir kelime. Onu yani Geçelim.
Beyza cümleyi uzun tuttukça cümle saçmalıyor. O yüzden olabildiğince hele ki pregalalarda bence kısa konuşmalı.
Bence kendini gayet iyi ifade ediyor. Sadece detaylarda boğuluyor. O kadar. Oralarda sıkıntı var.
Öykü Hanım, bir şey söylemek istiyorum.
Efendim Bat, tabii ki.
Yani bir şeyler hissediyorsa bana karşı zaten bir şeyler olacak. Hissetmiyorsa da olmayacak. Yani ben Beyza'yla var olmadım, Beyza'yla da yok olmayacağım. Tamamen kendi duygusu varsa onun karşılığı var, yoksa da olmayacak yani.
Akışında yaşıyorlar ya bence biraz.
Yapacak bir şey yok.
Akışta gidiyorlar
İkimiz de bu durumdan memnunuz yani. Arkadaşlarımızın rahatsız olması bizi ilgilendirmiyor.
Öykü Hanım, neyden dolayı rahatsız oluruz biliyor musunuz? Ben şimdi arayı karıştırmak istemiyorum da ilk geldiği gün Beyza için biz dedik ki arkadan yorum yapma. Dedik ki bak Beyza seni kullanacak sonra başkasına kayacak. Başka tarafa yönelecek dedik. O da dedi ki öyle olursa yine göndeririz o zaman. Böyle bir konuşma yapan insan şimdi aynı yapıyor. Böyle yumuşak yorumlar yapıyor. Biz o yüzden bu konuyu devam ettiriyoruz bak. Senin iyiliğin için bir şey söylemiştik. Sen de onun karşılığını vermiştin. Yine göndeririz. Sizin de yardımınızla dedin. Şimdi bu dediklerimizi yapıyor ve sen tam tersi konuşuyorsun.
Hayır. Şöyle erkekler evine gardını alıyorsun ama onlar gerçekten sen ne istiyorsan onu yapalım dediler.
Evet, sağ olsunlar, evet.
gerçekten açık ve net söylediler bunu. Şimdi dönüp de senin dediğini yapan adamlara da bu kadar sert girmenin de yani çok mu doğru ya da şu anki arada kalmışlık hissiyle mi bu kadar öfkeni oradan çıkarıyorsun bilmiyorum.
Ya Öykü Hanım ben işte yani her zaman söylediğim gibi birine karşı yükselince böyle kontrolümü birazcık kaybediyorum.
Hı hı.
Tek bir nedeni bu yani.
Kayboldun, içine kapandın, bir şey oldu bak.
Gözün de kapanıyor. Bazı gerçekleri.
Evet.
Söylediklerimiz ortaya çıkıyor, gerçekleşiyor diye biraz da onun siniri de olabilir. içinde. Ben hak veriyorum ona da yani.
Beyza evet dominant bir kadın ama yani bu kadar da kaybolmana izin vermemelisin.
Evet. Bir de arkadaşlara şey sormak istiyorum. Yani o kanıya nereden vardıklarını, hani Beyza'nın bunu oyun yaptığına nereden geliyorlar onu anlamıyorum. Pregala'da tamam öyle bir şey yaptı, öyle bir gaf yaptı olabilir. Ya onda sadece bir o lafına dayanarak mı bunu düşünüyorsunuz?
Ya az önce söyledi zaten kendisi, ümit vermek istemiyorum Batağımı şöyle böyle diye.
Arkadaşça tanışıyor.
Yani-
Tamam da şu an araya olaylar girdi.
Benden daha yüksek falan diyor.
Tatiana girdi. Tatiana girdi, o girdi, bu girdi. Kızın da kafası karıştı. Birazcık da bu açıdan da bakmamız gerekiyor.
Gözlemleyip göreceğiz. Ne kadar samimi.
Gözlemleyip göreceğiz zamanla.
Hayır yani tamam içim soğumayacaktı dedi. Dün itibariyle soğudu dindi herhalde değil mi?
Evet. Evet, Batı'da bunu söyledim zaten.
Hani bunu devam ettirecek misin? En azından onu söyle.
Ben Batı'da bugün söyledim. Artık dedim Tati konusunu konuşmamıza gerek yok. Çünkü benim artık içim konu soğudu dedim yani bu konuyu kapatalım dedim.
O konu kapanmış. Yani şimdi sıfır noktasından adım atılacak mı atılmayacak mı onu göreceksin.
Evet, Aynen öyle Öykü Hanım. Bir şeyler yaşamak istiyorsa buradayım. Yaşamak istemiyorsa da kimseyi zorla tutamam yani.
Orası da öyle. Efendim Ezciğim.
Yani ben bir tık da şeyi garipsiyorum. Beyza'yı Bat tabiri caizse tehdit etti.
Evet.
Bunun üstüne de Beyza bir intikam aldı.
Ve ertesi gün de geldi dedi ki biz Tati konusunu kapatıyoruz. Acaba korktuğu için yapıyor olabilir mi? Biz bunu nasıl anlayabiliriz?
Ne açıdan korktu? Giderim diye mi?
Yani şöyle atıyorum Bat'ı bitirmek istiyordur belki. Belki gerçekten Tati konusu içinde kapanmadı. Ama hem erkeklerin bu sert tavrı hem de Bat'ın tehdidi üzerine acaba yutarak mı kapattım diyor. Biz bunu nasıl anlayacağız korkup korkmadığını?
Neden korkuyor peki? Neyin Bir galaya bakar.
Elenmekten erkekler evinden.
İşte ondan
korkuyor.
Ondan korktuğu için mi acaba Bat'la sorun yok diyor devam ediyor.
Bir şey söyleyeceğim. Biz devam ederken sorun yok derken elendim bu arada arkadaşlar ben. Bat yine sorun yok dediğinde ben zaten
Hayır, onu değil. O ne alaka be? O ne bu ne?
Açıkça söyledi ya bunu. Hani Beni seni sonuçta o eve getirdi.
Evet.
Bunu sana söylüyor. Benden başkasıyla tanıma yoluna girersen ya da olursan seni bu evden yollarım.
Biz bunu da Bat'la konuştuk ama.
Ben zaten elenirken Bat'la bir sorunum olmadan elendim.
Tamam anladık.
İlişkimiz olacak.
O yüzden mi devam ediyor diyoruz.
Hayır ben onu demiyorum.
Bat'la da konuştum, erkeklerle de konuştum. Bat, evet ben cümlemi yanlış kullandım. Bir ilişki yaşarsak ve ayrılırsak biriyle olursan bu evden seni dar ederim anlamında kullandım. Özür dilerim. Şu an mesela yolumuza devam edemezsek senin evde biriyle bir şey yaşayıp yaşamadığına, benimle olup olmadığına bakmam dedi.
Tamam Beyza'cığım taramalı tüfek gibi açıyorsun, kapatıyorsun kulağı açıyorsun ağzı. Sana diyorum ki bu yüzden mi hani bu evi sana dar ederim dediği için mi acaba konuların üstünü kapatıyorsun? Senin iyiliğin için bir şey söylüyorum. Senin korkup korkmadığını nasıl algılayabilirim? Onu soruyorum aslında.
Aşkım yanlış anlama. Batı... Dinliyorum.
Bence Beyza Nur gerçekten hani olmayacak ben bu yolu kapatıyorum demekten hani linç yiyeceğinden korkuyor. Çünkü Bugün ona bir aday talip olarak gelse Batı bir saniyede harcar.
evet ben de öyle hissettim.
Aynen öyle. Ben de öyle düşünüyorum.
Yani bu olayı bilerek sürüngemece de götürmek istiyor ki güven olarak da kullanmaya çalışıyor bence Batı.
Evet, böyle, çok çok
bu benim kişisel fikrim. Bugün bir aday gelse gerçekten harcar.
Arkadaşlar Batı karar vermiyor ki elenmesinde. Ya hep tamam siz şunu söylemeye çalışıyorsunuz.
Biz de eleriz falan demiyoruz ama bu düşünceye kapılıp korkuyor olabilir.
hani Beyza'ya oy verdiniz ya, hep bunu dile getirmeye çalışıyorsunuz.
Benim ağzımdan Bat olmazsa ben o hafta direkt Beyza Nur yazarım dediysem kayıt.
Hayır ama şunu da genel olarak söylüyorsunuz ama.
Genelli bak işte ama bana dönüp söylüyorsun.
Ama destek, hani göndeririz
genel olarak
Bat kendisi dedi.
Tamam göndeririz falan diyor. Herkes buna destek çıktı.
Öyle bir vibe verildi.
Aynen beni geç kendi söyledi yani.
Aynı anda konuşmayın.
Aslında biraz da ilişkiye zorlandı Beyza.
Evet evet onu diyorum. O yüzden mi acaba Devam
Ben bunun farkındayım, susuyorum. Aslında ben her şeyin farkındayım. Beyza'nın da farkındayım. Ben Beyza'yı çok, çok iyi tanıyorum Beyza'yı.
Bence.
Yani gerçekten çok iyi tanıyorum. Hala beğendiğim bir kadın. Ben bunu asla saklamadım.
Yani işte susma.
Söylüyorum. Beyza bu ilişkiye zorlandı biraz da. Bunu kabul etmiyor.
Bunu çok net kabul etmiyorum.
Kim tarafından zorlandığını düşünüyorsun?
Çok belli. Arkadaşlar hepimiz tarafından.
Ya o enerji verildi, anladınız mı?
Öyle yani hepimiz tarafından.
Öyle bir vibe verdiniz ki.
Bak eğer benimle birlikte olmazsa belki şaka dedi, belki gerçek dedi, bunu bilmiyorum.
Enerji falan değil, açık açık konuşuyor Yeliz.
Ya bu arada evet.
Belki şaka dedi, belki gerçek dedi, bunu bilmiyorum. Sonra arkadaşlar da buna evet sen istemiyorsan göndeririz, yazarız göndeririz dendi ve Beyza'nın burada azıcık da fikirleri değişti.
Onur şöyle bir cevap vereyim sana.
Zorlandı biraz
Evet söylediklerini ben de duydum, ben de onu öyle algıladım ve Bat'a da şunu söyledim. Ben böyle bir enerji aldığım için uzaklaşıyorum senden. Sanki kendimi zorlanıyormuşum gibi hissettiğim için birbirimizden uzaklaşıyoruz ya, açıklama da yaptım ben bunu Bat'a.
Beyza Nur buradan çıkıp diyebilir sen dakika başını beni bununla itham etme, ben senin sayende burada değilim, sen beni buradan eletemezsin diyemiyor ama diyebilecek bir karakter.
Ben bunu dedim de.
Demedin.
Dedim ya, ben Bat'a bunları söylemedim mi Bat? Bunları söyleyemezsin bana demedim mi?
Korktuğunu söyledin ama.
Kırmızı Oda'da konuşmadık mı biz bunları?
Evet Beyza, korktuğunu söyledin bize.
Ya şöyle bir şey söyleyeyim Öykü Hanım.
Beyza savunma, biz senin iyiliğin için konuşuyoruz bu arada.
Aynen öyle.
Senin tarafından konuşuyoruz aslında.
Aşkım teşekkür ederim.
Bunu algılamıyorsun.
Hayır ben de size şunu anlatmaya çalışıyorum. Ben evet sizin yanınızda söylememiş olabilirim ama bunları hissettiğimi, bunları düşündüğümü ben de Bat'a belirttim. Bak bak Bat, sen bu tehditlerinle beni kendinden uzaklaştırıyorsun dedim
Tamam, buraları biliyoruz. Aynı şeyleri
Yani bana
yani.
anlatma.
garip geliyor Öykü Hanım. Neden garip geliyor biliyor musunuz? Beyza bana gelip diyordu ki ben inanmıyorum Tatyana konusunu böyle kolay kolay kapatmam. Sadece Tatyana değil ben de vardım. Salıncaktayken sen bana dedin kolay kolay kapatmam. Bat'ın çabalaması lazım, o olması lazım, bu olması lazım dedi. Bir hafta oldu sen, bir hafta oldu mu geleli? Yani Bat'tan çok büyük bir çaba görmeden Tatyana konusunu kapattım diyor.
Oldu.
İlişkideki sorunların üstünü örtüyor bence korktuğu için.
Yani bilmiyorum, Onur kendini ifade etti.
O zamanla ortaya çıkar zaten eğer korktuğu için yapıyorsa.
Sen evet yani istemiyorsam seninle olmam zaten dedin. Kim kimi elemekle tehdit öyle bir şey yok.
Yani kimse kimseyi tehdit edemez bu yüzden. Aynen öyle. Kimse kimseyle burada durmuyor yani.
Öyle bir şey yok yani. Peki.
O güce de ayrı bir sinir.
Oylamaya geçelim arkadaşlar. Rozetleri alayım, teslim alayım.
Benden daha çok Aynur taktı bu hafta Öykü Hanım.
<laughs> Prenses olarak.
Evet. Şöyle teşekkür ederiz.
Teşekkür ederiz.
Geçmiş olsun diyelim.